Doğal kedi kumları seçimi, nelere dikkat etmeli? Kedilerin hijyen ihtiyaçları düşünüldüğünde, doğru kedi kumu seçimi hayati önem taşır. Peki, ideal kumu nasıl seçeriz? Her kedi farklıdır ve bu yüzden tercihleri de değişiklik gösterir. Doğal kedi kumları, çevre dostu bir seçenek sunar. Doğal kumlar, sentetik kimyasallar içermez. Bu, hem kedimizin sağlığı hem de çevre için daha iyi bir tercihtir. Koku kontrolü, kedi kumu seçiminde önemli bir faktördür. Doğal kumlar, kötü kokuları emerek bu konuda yardımcı olur. Topaklanma özelliği, temizliği kolaylaştırır. Doğal kumlar, sıvıyla temas ettiğinde topaklanarak temizliği pratik bir hale getirir. Toz oranı düşük olan kumlar tercih edilmelidir. Bu, hem kedimizin solunum sağlığı için iyi, hem de evimiz için daha temiz. Son olarak, ekonomik etkenler de düşünülmeli. Uzun vadede hem çevreye hem de bütçenize uygun bir kum seçmek önemlidir.